Çözülmeyi bekliyor hala.
Peki.
Dolayısıyla bununla sınırlı bir anlam yükleyelim diyorum ben.
Peki Güven Bey, e, teşekkür ederiz Hatem Bey. Güven Bey, şimdi siz dediniz zaten baktığımız zaman e, şimdi Saadet Partisi A K P'nin zaten yani içinden çıktığı parti, Refah Partisi'nin devamı. E, Gelecek ve Deva zaten A K P'nin içinden üredi. E, İYİ Parti M H P'nin alternatifi. Dolayısıyla zaten buradan sizin dediğiniz gibi bir çerçeve çıkmasına oksimoron bir durum yani, mümkünatı yok. Çünkü zaten biraz önce Hatem, Hatem Bey'in de söylediği gibi bu konudaki görüşleri çok farklı, bunu biliyoruz. Ee, diğer taraftan e, C H P biraz bu eksikliği münferit açıklamalarıyla gidermeye çalışıyor. Nedir o? Kemal Kılıçdaroğlu mesela e, işte barış akademisyenlerinin tekrardan görevi iade edileceğini söyledi. K H K'ların görevi iade edileceğini söyledi. Ee, sizin söylediğiniz gibi çalışma hayatıyla ilgili ya da sosyal adaletle ilgili ya da e, işte e, eşitlik ilkesi, liyakat üzerinden bir devlet yönetimi, bu konulara referans veriyor. Yani C H P burada orayı organize edip bir araya getiren ama kendisini e, bu konularda da hala hassas bir parti olarak ortaya koyuyor. Şimdi burada meselemiz diğer sol nasıl örgütlenecek? Bugün çıkan muhab-, muha-, mutabakattan sonra siz, sizin dediğiniz eksiklikleri de göz önüne aldığımız zaman onu, e, o eksiklikleri ortadan kaldıracak ve bir önermeyle gelecek bir sol ittifak ışığı görüyor musunuz? Yine toplantı yaptılar ama pek bir şey çıkmamış gibi görünüyor. Bu arada e, oranın da bir muhalefet, ciddi bir muhalefet alternatifi gelmesi yönünde hem TİP'in hem de C H P'nin de aslında bir önermesi var.
Şimdi e, yani as, e, bir, birkaç önemli nokta var. Birincisi şu, e, her, bir defa bir hayır, önümüzde elimizdeki bir şeye e, çok fazla anlam yüklemeyelim diyoruz ama altı parti lideri bir defa ortaya çıktığı zaman ve bu şekilde ortaya çıktığı zaman insanlar bunun arkasından ne geleceğini beklerler. Türkiye olağan bir rejim yaşamıyor, olağan bir seçime gitmiyor, olağan bir siyasi kutuplaşma yaşamıyor. Karşımızdaki rejimin karakteri, rejimin seçim e, stratejileri ve bütün bu süreç içerisinde yaptıkları ortada. Dolayısıyla siz eğer siyaseti toplumsallaştırmanın yolunu aramazsanız, e, olası seçim stratejilerinin sonrasında oluşacak meclis kompozisyonlarına falan gözünüzü dikerseniz buradan çıkamazsınız. Bu e, Türkiye'nin mevcut süreklileştirilmiş olağanüstü hal rejimini anlamamak demektir.
Türkiye çok kritik bir seçime gidiyor. Ya biz tamamen demokrasiye elveda diyeceğiz ya bu cendereden çıkacağız. Bu kadar basit. Ve bunun yapılabilmesinin yolu, en önemli yollarından bir tanesi siyaseti toplumsallaştırmak. Şimdi e, Türkiye Sosyalist Solu ve farklı e, öznelerinin aslında bu sürece dair eleştirilerinin başında bu geliyor. Hala da bu geliyor. Yani siyaset ancak ve ancak muhalif siyaset e, toplumsal bir taban etrafında örgütlenebilirse ve ilişki bu zeminde kurulabilirse e, burada bir dalga çıkar, bir bariyer örülebilir. Şimdi altı tane siyasi parti liderinin e, yan yana gelmesi ve fotoğraf vermesi elbette önemlidir ama bundan sonraki stratejinin e, Türkiye'deki farklı toplumsal kesimlerle, emek örgütleriyle, demokratik kitle e, mücadelesi veren örgütlerle buluşmaya evrilecek bir hatta bürünmesi lazım. Şimdi Türkiye'nin sosyalist solunun e, oy potansiyeli ve vesairesi belli ama te, bir tespiti var. O tespit de şu ve bence önemli bir tespit bu. E, yeni bir Türkiye kurulacaksa ya da yeni bir, yeni bir Türkiye, Türkiye kurmaya ihtiyaç varsa şüphesiz muhalefetin en geniş ölçüde yan yana gelmesi önemlidir. Ama burada bir mızrak başına ihtiyaç var. Ne demek bu bir mızrak başına ihtiyaç var? Siyaseti zorlayacak, siyasetin bildiğimiz kalıplarını kıracak ve yeni öneriler getirebilecek politik pozisyonlara ihtiyaç var. Yani biz neden e, çok genişletilmiş bir kurucu meclis tartışması yapmıyoruz? Neden e, bütün bu sürecin içerisine farklı toplumsal kesimleri alabileceğimiz bir siyaset mimarisi düşünmüyoruz? Bütün bunları zorlayabilecek ve e, bunun üzerinde kurulabilecek bir şey. Şimdi üçüncü e, bir blok olur, olmaz, seçime girer, bunu şimdiden kestirmek zor ama e, belli ki yani H D P e, Millet İttifakı'nın içerisinde olmayacak. Bu Millet İttifakı'nın seçim başarısı için de bence önemli bir şey. Yani bu buradaki pozisyonların kendi içerisinde belirlenmiş olması. Bence H D P için değil ama Sosyalist Sol için şöyle bir önemli nokta var. Sosyalist Sol'un e, burada görülen eksiklikler ve, ve e, Türkiye'nin temel krizleri konusunda pozisyon alması ki alıyor e, önemli. E, ve buradaki eksiklikleri söylemesi, şeytanın avukatlığını yapması gerek. Onun için var zaten. Yani e, biz eğer buradaki e, meseledeki neoliberalizmin sorgulanmamasını dert etmeyeceksek, biz burada yeni oluşturacak aktörlerin e, e, eskiden e, milli görüş içerisinden çıkmış olmasının bazı handikapları olacağını söylemeyeceksek niye varız ki? <laughs> Yani e, dolayısıyla e, evet, tabii ki, tabii ki e, mutabakatın genişlemesi önemlidir. Tabii ki Türkiye'nin e, bu hükümet sisteminden başka bir hükümet sistemine dönmesi önemlidir ama en az bunun kadar önemli olan şey Türkiye'deki yirmi yıllık neoliberal tahribatın ve onun etrafında geliştirilmiş sermaye birikim rejiminin dağıtılmasıdır. En az onun kadar önemli olan e, insanların yaşam alanlarını, özgürlük alanlarını tamamen kısıtlayan fiili e, bir dini kuşatma altındaki rejimin kırılmasıdır. Bunları söylemezsek e, çok güzel kuvvetler ayrılığı oldu. Ne olacak? Yani bu, bu sorunumuzu çözmüyor ki. Tek başınıza sorunumuzu çözmüyor. Ee, o yüzden siyasetin, siyasetin daha fazla kitlelerin talepleriyle buluşabilecek bir yere doğru e, aktarılması gerekiyor. Umarım bu bir başlangıç olur ve bundan sonraki genişleme oraya doğru evrilir.
Ve çok az zamanımız kaldı. Çok hızlı gitmemiz gerekiyor.
Hatem Bey, size şunu soracağım. Ee, siz bunun bir seçim üzerinden okuduğunu, okunması gerektiğini söylediniz. Ben de size hani büyük oranda katılıyorum. Ahmet Davutoğlu masaya otururken çıktı, konuşuldu, Temel Bey de yanıt verdi, bir isim tartışması oldu ama fiilen onu aşmış görünüyor. Aslında hani eski Türk geleneği gibi çocuk hani kendi eylemleriyle ismini alır ya bir süre sonra. Oraya doğru gidiyor herhalde. Peki sizce bu metne baktığınızda bir cumhurbaşkanlığı tarifi yapıyor. Biraz önceki konuklarımızla da onu konuştuk. Öyle bir cumhurbaşkanı ki görevi bittikten sonra bile aktif siyasette ilgilenmeyecek. Bu öyle anlaşılıyor ki sizin söylediklerinizle birleştiğinde adı ne olur bilmem ama şimdiki adıyla Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının da yavaş yavaş resminin çekilmesi demek. Siz Gelecek Partisi'ni tanıyorsunuz, Deva Partisi'ni kuran kadroları tanıyorsunuz vesaire. O kadrolar açısından bakıldığında bu fotoğraf sizce Millet İttifakı'nı daha önce kuran kadrolarla, yani C H P ve İYİ Parti ile ortak bir Cumhurbaşkanı adayına doğru götürür mü bu tanımlama? Orada bir resim sizde oluşmaya başladı mı?
Yani buna bir sıkıntı oluşturacağını zannetmiyorum ben. Ee, fak, sadece şunu söyleyebilirim, sürecin iyi yönetilmesi lazım. Yani önümüzdeki dönem bir buçuk yıllık bir süre var önümüzde. Ee, ve öne çıkan bazı isimler var. Yani Büyükşehir Belediye Başkanlarının e, ismi geçiyor İstanbul ve Ankara'nın. Kemal Bey'in e, ismi sık geçiyor. Kemal Bey kendisi de kendi ismini sıklıkla dile getiriyor. Ee, onun haricinde de henüz ismi telaffuz edilmiş bir lider adayı yok. Meral Hanım vardı. Meral Hanım kendisi çekildi birkaç ay önce. Dolayısıyla mesele Kemal Bey'in adaylığının hayata geçip geçmemesi ise ben bunun yolunun seçime iki kala, beş kala, neyse yani o adayın belirleneceği gün, ilan edileceği gün her neyse O gün anketlerin belirleyici olacağını düşünüyorum. Eğer anketlerde, kamuoyu araştırmalarında Kemal Bey, Tayyip Bey'i yüzde beş, yüzde on geçiyorsa, muhtemel rakiplerinden daha fazla Tayyip Bey'i geçiyorsa, ben hiçbir liderin Kemal Bey'in adaylığına kolay kolay itiraz edebileceklerini zannetmiyorum. Ama eğer o günkü kamuoyu araştırmaları Kemal Bey ile Tayyip Bey arasında çok başa baş bir durum ortaya koyuyorsa, Kemal Bey'in de hiçbir lideri ikna edebileceğini zannetmiyorum. Dolayısıyla bugün aslında bence erken ve ittifakın olası gidişatını da e, riskli yollara sokabilecek tehlikeli bir adaylık tartışması yaptığımızı düşünüyorum. Ben Kemal Bey'in yerinde olsam bu tartışmayı seçime ertelerdim. Seçime beş kala bu zaten ortaya çıkacak. Kemal Bey kazanabiliyorsa diğer liderler itiraz etmez. Kemal Bey kazanamıyorsa da diğer liderlere bir baskı kurmaktan e, kurmayı sürdüremez.
Çok kısa, sadece bir soru, çok kısa ilk olarak. Ama biraz önce Muharrem Erkek'e de bunu sorduk ve şöyle dedi. Zaten bir cumhurbaşkanı seçeceğiz ve bugünkü yetkilerini kullanmayacak. Geçiş dönemi cumhurbaşkanı olacak, tarafsız olacak, yetki kullanmayacak. Sadece ülkeyi yeni bir anayasaya doğru taşıyacak. Sonra da ağırlığı olan ama tarafsızlığını koruyacak. Zaten böyle bir tanımın içine belirttiğiniz hala siyasi bir geleceği olacağını düşünen, ileride başbakan olma hayalleri kurabilecek, aktif olarak daha genç olup siyasi hırsları olanlar niye girsinler ki zaten böyle bir işin içine? Dolayısıyla zaten buradan bir tanımı ve bunun aslında halka nasıl anlatılması gerektiğini anlamıyor muyuz biz?
Yani sizin siyaseti gözlemleme tecrübeniz benimkinden fazla. <laughs> Biz şimdi siyasi partiler bunu böyle konuşur.
Estağfurullah.
Ama herkesin zihninin arka planında seçim olduğunda partilerin anlaşmama ihtimali, meclis çoğunluğunu elde edememe ihtimali, bu parlamenter sisteme geçişin suhuletle çözülüp çözülemeyeceği meselesi. Yani dolayısıyla sadece bugün siyasi partilerin parlamenter sisteme geçeceğiz, Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini azaltacağız teminatı, Cumhurbaşkanı olma e, niyeti olan aktörleri bu işten vazgeçirmeye yetmez tek başına.
Peki.
Bence en nihayetinde onu liderler kendi aralarında oturup bu dediğinizi liderler düşünecektir. Hangi aday e, Cumhurbaşkanı olduğunda bizim parlamenter sistemimize geçişimizi kolaylaştırır, zorlaştırmaz, öyle bir uzlaşmaya varalım diyeceklerdir.
Peki. Aslında tarafsız kalacağım diye e, söz veren biri hepinin iş, hepsinin işine yarar herhalde. Hepsi o alan bize kaldı. Bundan sonra biz mücadele ederiz diye devam ederler. Son soru hakkını Emine bırakıyorum. E, varsa Güven Bey'e.
Ee, evet, Sayın Öztan, bugün kamuoyunda çok heyecan yaratmadı.
Çok kısa olmak zorunda hem cevap hem soru.
Açık söyleyeyim. Yani halkta öyle bir heyecan, sokakta öyle bir heyecan Böyle bir şey görmedik bunun. Halbuki çok önemli bir şey Türkiye için. Bu sizce seçimin sonucunu etkileyecek bir şey midir? O hale nasıl gelebilir? Ne yapılabilir?
Ee, şimdi bunu söylemek için gerçekten çok erken ama e, şunu söyleyeyim, yani e, böyle konuştuğum zaman da pişmiş aşa su katıyormuş gibi oluyorum ama e, bu açıklıkla söylemek lazım. Sadece e, bir siyasal P R çalışmasıyla e, toplumda heyecan yaratamazsınız. Toplumda heyecan yaratabilmesi için o partilerin, mevcut partilerin örgütlerinin, seçmeninin, tabanının mobilize olması gerekir. Mobilize olabilmesi için de o anda o ona en yakıcı olan sorun etrafında bunun giderilebileceğine dair bir inanca e, odaklanması gerekir. Şu anda Türkiye siyasetinde bu yok. Türkiye siyasetinde evet on altı Nisan iki bin on yedide biz e, Şirin Hanım da e, televizyonda bas bas hayır diye konuşurken o zaman gündem buydu. Bugünün gündemi, birinci gündemi bu değil. Birinci gündeminin halkasını yakalayıp da bunu unutmadan ama bu sistemsel sorunun çok önemli bir sorun olduğunu hep anlatarak ama insanların hayatına değen meselenin üzerinden asıl siyaset halkasını kavrayarak bu süreci götürmek gerekir. Başka türlü yaparsanız e, maalesef sonu hüsran olur.
Evet. Güven Bey haklı. Hakikaten bütün daha evvel çalıştığım kanalda sabah akşam bu konuları konuşuyorduk. Aradan yıllar geçti Güven Bey, aynı konuları konuşuyoruz.
Evet.
Umarım bu sefer farklı olur.
Türkiye.
Ee, birazcık yalnız Emine katıl, yani şöyle katılıyorum ve katılmıyorum.
Umarım.
Evet, heyecan yaratmadı ama çok da iktidar medyasına bakıp da karar vermemek gerekiyor. Çünkü şu anda Allah'tan Ukrayna-Rusya savaşı var. Yoksa bu konuyu nasıl konuşacaklardı? Nasıl konuşacaklardı altı liderin bir araya gelmesine? Ne konuşacaklardı? Yani Putin e, bir anlamda e, herhalde yardımlarına koştu diyebiliriz. Ama biz birazdan Ukrayna'yı konuşacağız. E, enteresan gelişmeler var bu arada. Son dakika haberlerini de vereceğiz. Ukrayna gündemimizde olacak. Farklı açılardan bakacağız. Güven e, Gürkan Öztan'a ve Hatem Ete'ye çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz, katıldığınız, yorumlarınızı bizden paylaştığınız için. Kısa bir ara. Aradan sonra Ukrayna. Ukrayna resmen Avrupa Birliği'ne başvurdu. Avrupa Birliği dedi ki almamız size o kadar kolay değil, bu bir süreç olacak. Ama başvurusunu yaptı. Nasıra basar gibi. Peki şimdi Putin ne yapacak? Bugün altı saat bir araya geldiler. Ee, Putin'in geri adım atacak gibi bir pozisyonu olmadığını görüyoruz. Macron devrede, yaptırımlar söz konusu. Nükleer tehdit var mı? Herkes bunu konuşuyor. Amerika şu anda nükleer pozisyonunu ya da tehdit algısını e, bir seviye üstüne çıkarmadı. Yani henüz öyle algılamıyor meseleyi ama algılamaz anlamına da gelmiyor. Hemen birazdan son gelişmeleri yerinden canlı yayından sizlere aktaracağız. Ayrılmayın lütfen.